Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bu benim ilk videom. Yani ilk videom derken ilk Brawl Stars videom. Ee, ilk önce karakterlerimden başlamak istiyorum. İlk önce tanıtıp Brawl Stars videomu. Sonra direkt ben bir aşık oynayacağım. Bu benim hesabım. otuz dört karakterli. Şöyle göstereyim size. Karakterleri böyle. Kenji'yi açtım. En iyi hesap benim bu arkadaşlar. En iyi hesap yemin ederim benim lan. En iyi hesap benim lan. Bugün yedi bin kupa yapmaya çalışacağız. yedi bin kupa şöyle yedi bin, yedi bin kupa olmak üzereyim. Sonra sekiz bin kupa var bak. Şöyle göstereyim, sekiz bin kupa burada. Ee, direkt ben vakit kaybetmeden direkt ben oynamak istiyorum. Kenji ile e, hangi ne oynasa Kenji ile knockout'a girelim. beşe beş knockout. Öyle değil mi? beşe beş knockout siz oynuyor musunuz? Bence oynuyorsunuzdur abi. Bence de oynuyorsunuz. Bakalım. Üf, üf, üf. Oy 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 oy. Yemin ederim efsane takım olacak. Hadi bakalım. Adamlar beni parçalar. Aa, ı, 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 oy, adamları kestim. Adamları oy. Adamlar beni kesti. Yemedim. Adamın tane iyi kestim. Evet, şu an izliyoruz. Oo. Şu an her iki takımdan bir kişi elendi. Uy, bizim takımdan iki kişi elendi. Ben mi, ben ve Frank elendi. Toplam iki kişi elendi. Diğer takımda bir kişi elendi. Bakalım. Kim kazanacak? İnşallah bizim takımı kazanır. Aa, bu bizden Rico da gitti. Üç kişi elendi. Ben, Frank ve Rico toplam üç kişi elendi. Uy. Uy, onlardan iki kişi elendi. Biz de tek kişi kaldık. Hadi. Hadi Colt. Colt bunu başarır abi. Colt bunu başarır, yemin ederim başarır. Colt neden ultini oraya kullandın? Salak Colt. Evet. Canlı ile izliyoruz. Kaç kaç Colt kaç kaç. He, onun fazla gelmişleri çok eğlenceli lan. Oraya atlama, oraya atlama, seni sıçar valla. Tövbe estağfurullah, küfür ettim zaten sıçar. Öyle sen takımı kaçırdık şimdi. Hadi gel lan adam sen diyor Colt. Colt geldi, seni bir paramparça edecek var ya. Hadi Colt git saldır. O sıkışacak, o sıkışacak, onu sıkışacak. Sıkışacak, emin ederim sıkışacak. Colt o sıkışacak, git. Oğlum lan öleceksin. O bu berabere bitti. Berabere bitti. Lan berabere bitti. Yuh. Yuh diyorum Colt'tan. Yuh ya.
Bam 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 bam. Allah hocam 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 beni bitiremem. Öldüm ya. Şu an bütün takımda sadece ben öldüm. Şuna bak, rezillik. Tam rezillik yemin ederim rezillik. Onlarda Colt ve Emz kaldı. Lan oğlum yuu iki kişiye şey dört kişiydi. Ulan iki kişiyi de indirdiler lan. Helal olsun bak. Diğer takımda, kırmızı takımda helal diyorum. Oha. Şu an canlı bir şekilde izliyoruz ha. Hadi hadi hadi. Uy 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 uy. Yani bir tur berabere bitti. Bu yüzden bir iki, ta iki tane daha oynayacağız galiba. Bu tur şimdi kazanırsa. Bu turu biz kazanmamız lazım. Bakalım. Ne yapacağım bir dakika. Boş boş. Ya kızma kızma. Hop. Hep senin yüzünden ulan. Sabret sen çok. Frank ultisini kullanacak. Ultisini değişim kullandı. Ya Frank baba.